Osman Gazi Zabıta Çevre Denetim Bekle. Veysel Karani Mahallesi, Veysel Sokak üzerinde bırakılan kimyasal atıklar. Osman Gazi Belediyesi Zabıta Müdürlüğü çevreyi kirletenlere geçit vermiyor. İlçenin çeşitli noktalarına kurulan kamera sistemleri ve düzenli denetimler sayesinde çevre kirliliği anında tespit ediliyor. 1 Temmuz 15 Ağustos tarihleri arasında yapılan denetimlerde çevreyi kirleten 18 araç, 6 iş yeri ve 5 ev sahibi tespit edilerek cezai işlem uygulandı. Atıkların incelenmesi sonucunda tespit edilen firma sahiplerine idari yaptırım uygulandı. İnşaat, moloz ve üretim atıkları nedeniyle verilen cezaların toplamı 1 milyon 190 bin TL oldu. Müzik Osman Gazi Belediyesi, çevre temizliği ve yaşam kalitesini korumak adına denetimlerini aralıksız sürdürüyor. Müzik